Şöyle biraz uzaklaşalım, açıyı yakalayalım. Geliyorsun bebişim. Çok yakışıklısın. Şahanesin. Çekiyorum, gülümse. Göbeğini çektim. Gündüz yetmedi. Biraz da gece takılalım istedim. Şimdi gece neler olacak bilmiyorum. Bir bakacağız. İlk defa dalıyorum gece suyun altına. Önce şuradan lootlarımızı bir toplayalım. Şimdi hava da karardığı için neydi belirsiz, kim bilir neler var suyun altında. Onları bir kontrol edelim. O yüzden olabildiğince silahımızı, teçhizatımızı bol tutalım. Mesela şimdi yukarıda tipsiz bir sürü oluşum var. Ya sen niye geliyorsun beni görüp? Şimdi bu deniz anası ne? Hacı kaza oldu. Ben sana zıpkınla vuracaktım. Ya senin için bir de kurşun harcadım. Ah, bak bu da geliyor. Başıma bela olacak biliyorum. Gel bakayım. Şunu da aldım. Neymiş bu? Box jellyfish. Kutu deniz anasını tuttuk. İnşallah güzel bir yemek çıkar senden. Gel bakayım sen. Hı. Senle bir daha uğraşmayalım. Şu aşağıda da var bir tane. Sen de gel de oksijenimi öyle çekeyim. Hadi. Öl bakayım. Evet, güzel. Şimdi bu taraflardan içimden bir ses bir bokluk çıkacağını söylüyor. Yani genelde sağ taraftan bir bokluk çıkıyor. Neler oluyor? Ne bu? Ha, ışık teçhizatı var. Burada muhtemelen köpek balıkları bunları bozmuş diyor ve biz bunları şimdi tamir mi edeceğiz? Hacı biz bunları tamir ederken başımıza bir şey gelmez değil mi? Böyle ne bileyim neydi belirsiz bir şey musallat olmaz değil mi? Şimdi gece ya. Hani su altı falan tedirginim yani, biliyor musun? Bunu alıp buraya mı koyacağız? Dur bakayım. Bu mudur olay? Olmadı bir şey. Ne yapacağız? Ha tamam, hizalamamız gerekiyormuş. Okey, hizaladım ben bunu. Işıklar falan. Güzel. Şimdi bir şeyi çekeceğiz buraya. Bir canlıyı çekeceğiz dedi. Fotoğrafını çekeceğiz biz bunun galiba. Tamam, yem koyalım. Aha da geliyor bir şey. Oğlum biz bunu buraya çektik. Fotoğrafını çekeceğiz de bu bizi yemesin. Tamam, planktonları çektik buraya. Sadece plankton mu çekeceğim ben? Yani bu kadar zahmet sadece plankton çekmek için olamaz. Mantarı, ha, anladım. Devasa bir vatoz gelecekmiş buraya. Oğlum bak vatoz falan ya, paralamasınlar bizi. Saklandık taşın arkasına da sen zannediyor musun o seni görmeyecek? Al bak. Kocaman geliyor şimdi. Bu bizimle dişlerini temizler ya. Oğlum sen bir geri zekalısın. Bak sadece resmini çekip gideceksek tamam. Sorun yok. Ağza bak ağza.
Ağza bak. Allah kahretmesin. Şöyle biraz uzaklaşalım. Açıyı yakalayalım. Geliyorsun bebişim. Çok yakışıklısın. Şahanesin. Çekiyorum gülümse. Göbeğini çektim. Şimdi çekiyorum. Nasıl lan? Ha, kamerayı fokuslayamadık. Tamam. Bak, baklavalarını çektim. Yakışıklısın. Gitmeseydin ya. Tamam, aportta bekliyorum ben. Ben bekliyorum aportta. Neticede geri geleceksin. Oğlum beni yeme, tamam mı? Bak şöyle ağzını aç ha. Çok güzel. Gene olmadı. Bu kamerayı nasıl fokuslayacağız? Allah belanı versin. Fokusladım lan bu sefer. Ağzına sıçayım. Fokuslayamadım. Şimdi bak. Oraya gittin. Oradan afilli bir şekilde döndün. Hızlıca geliyorsun. Poz ver. Ağzımızı açalım. Kocaman bir ağız. Ve işte budur. Yeme beni. Tamam, ben gidiyorum o zaman. Ya da sen mi gideceksin? Oha, gelme üstüme. Yo, kendi gitti. O değil de çok güzel ha. Güzel hayvan yani şimdi. Neyse tamam, ben fotoğrafımı çektim. Ben ekmeğimin peşindeyim. Tamam mı? Beni kimse yemedi neticede. Ve bu bir başarı bence. Yenmediğimiz için kendimizi başarılı sayabiliriz. Şunları toplayalım. Sushi yaparken kullanırız. Al bakayım şunu. Al. Hı, tamam. Ah, geliyor benim sarı bacanaklar yukarıda. Bak. Sağdan sağdan kaçıyorum ben. Ya da gideyim şunları tutayım. Ya da vurayım lan sizi. Geber. Ama iyi tamam be, defol git. Zaten istemiyordum. Bu neymiş? Yok, bunu parçalarına ayıralım. Silah craftlarken kullanırız. Bebişim, kusura bakmayacaksın artık. Vallahi. Kusura bakma. Heh, güzel. Yani şimdi ben seni yakalamazsam sen benim başıma bela olacaksın sonradan, biliyor musun? Aha, burada bir tane daha deniz anası var. Ay, sizin yemeğiniz oluyor değil mi ya? Ben sizi topluyorum topluyorum da. Ya, umarım yemeğiniz oluyordur bu arada. Gelme. Yaklaşma lan. Gelme oğlum. Ölsene. Bir kere sen deniz anasısın. Yani bu kadar dayanıklı olmaman gerekiyor. Böyle saçma şey olamaz. Neyse, iniyorum ben buradan aşağı. Şimdi buralarda biraz temkinli olacağım. Bir alt kata indik malum. Aha bak şimdi aşağıda girdap var. Şu oyunda bu zamana kadar hiçbir girdabın beni mutlu mesut güzel bir yere götürdüğünü görmedim. Başımıza türlü türlü felaketler geleceğine inanıyorum. Bu yüzden önce birazcık loot toplayacağız. Şu şeyi silahın şarjörünü bir fullleyelim önce. Bana mermi lazım. Yani magazin full olmadan ben oraya girmem. Çünkü hissediyorum böyle bokum gibi şeyler olacak orada. Şunu bir parçalarını ayır bakayım Dave'cim. Hı, aferin yavrucum. Orada bir şey mi var aşağıda? Ben yanlış görmedim değil mi? Ne haber lan?
Haydi be. Ne diyorsun? Yok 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 yok. Hiç öyle bir şey yok. Ben yoğum aslında ya. Dur bir de şunu deneyelim sana. Aa bak bu işe yaradı. Güzel. Güzel tamam. Senden de yemek yaparız. Şunu şuradan bir alayım da. Yok abi ben şimdi girmeyeyim sana. Hiç hiç zahmet vermeyelim biliyor musun? Hiç rahatsız etmeyeyim ben. Şu magazini bir fullleyeyim ben öyle geleyim. Tamam mı? Şuradan bir inelim bakalım aşağıya. Hiç mi mermi olmaz ya? Yani şimdi burası sence normal bir yer mi? Burası normal bir yer değil. Buraya mermi koymuş olman gerekiyor. Hiç mi yok? Hakikaten mi? Hiç mi yani? Azıcık da mı? Oğlum bir mermi kavanozu koyun lan, Allah belanızı versin. Tadım kaçtı. Biraz da bu taraflara bakayım. Aha buldum. Canımsın ya. Mermi buldum da. Lanet olsun ki sol tarafta bir oluşum var. Görüyorsunuz değil mi? Yakışıklı agresif bir abimiz var altta. Bize ne yapar Allah bilir. Vallahi bilmiyorum şu anda. Görmedi neyse ki. Ben götüm götüm ilerliyorum. Şuradan da oksijenimi alayım mı? O şimdi bize kesin bir kafa atar çünkü yakalanırsak. Ne olur ne olmaz. Biz backup'lı gidelim. Abi görmedi. Şöyle ışıkların oradan. Bak buralar sakin görünüyor. Ben şarjörümü de fullledim. Artık girdaba girebilirim. Girdaptan sağa çıkarsak gelip o abiyi, aşağıdaki yakışıklı agresif abiyi de haklayacağım. Ama önce şu girdap sınavını bir atlatalım. Sonra bakarız artık. Kader kısmet. Hadi Allah'a emanet. Girdik. Bakalım. İnşallah sessiz, sakin, sıkıntısız derdim ki al tipe bak. Allah o old lady'nin belasını versin. Oğlum yok, yaşlı teyze meyze gelmiyor. Biz bununla baş başa artık böyle köşe kapmaca oynayacağız. Sıçacak ağzımıza, tipe bak ya. Oğlum aynalı Tahir gibi üstünde bir de yani gerçekten bıçak yarası var lan. <laughs> Allah kahretsin. Neymiş bu? Vay o beyaz köpek balığı. Ne güzel, ne güzel. Abim çok karizmatiksin. Allah belamı versin ki çok karizmatiksin. Yani severek izliyorum. Gerçekten çok etkilendim. Bu kadar karizma fazla ama dur öyle gelme. Aha ağzıma sıçtın. Ağzıma sıçtın, bir dur. Bir dakika ama bir dakika ben bir şöyle geçeyim mi? Oğlum oksijen alacağım lan. Bir dal oksijen alayım. Gelme gelme, götümden gelme. Bir sal beni. Abim bir sal. Bir salaydın ya. Oldu o zaman biz gidelim. Şimdi bir kere öldük diye pes edecek değiliz tabii ki. Oğlum sıçacağım lan senin ağzına. Bak insan gibi yaklaşmayı denedim. Ama sen anlamıyorsun. Bak hala anlamıyorsun. Bilmiyorum farkında mısın? Bu kadar agresiflik fazla. Hani ne oldu? Ne istedin de vermediler. Tipe bak. Gel lan. Tipsiz. Ya da gelme. Ben şuradan oksijenimi alayım. Gelme abim. Abim gelme. Allah belanı versin abi senin.
Şimdi sinirlere hakim oluyoruz. Agresif olmanın hiçbir anlamı yok. Şimdi karşı taraf çok gergin olduğu için bizim denge kurmamız lazım. Oğlum sıçacağım senin ağzına. Sen beni öldürdün. Bu kadar başıma sıkıntı çıkarttın. Sıçacağım senin ağzına, sen görürsün. Dur bakayım. Heh. Ama öyle yapmazsan sevinirim. Yani kafamı ısırma lan. Allah belanı versin. Ben biraz kaçayım. Gelme gelme. Gelme. Boyun posun devrilsin, gelme. Neyse loot çıkartıyor en azından şu şeylerin. Kasaların içinden vurdukça. Sen niye öyle uzağa gittin? Ha bir de girdap atıyorum diyorsun. O denli havalısın. Allah senin belanı versin. Senin var ya filetonu çıkartacağım lan. Bedava dağıtacağım restoranda senin etini. Bak sen görürsün. Allah belanı versin. Kavisti kavisti ısırıyor bir de şerefsiz. Bir sal lan beni. Oğlum bak ben sana kıyasla yavaş hareket ediyorum. Yazıktır, günahtır. Yapma bana bunu. Ben şuradan bir mermimi alayım mı? O değil de oksijen az. Ha dur bir dakika ya. Yedek oksijenim var. Çok sıkışırsak onu kullanırız. Ki sıkışacakmışız gibi hissediyorum. Şerefsiz girdap atıyor ya. Allah bin belanı versin abi. Allah gani gani belanı versin. Denizaltı gibisin. Gerçekten şahane. Biraz daha yaklaşırsan yalnız. Silahın menzili yetmiyor biliyor musun? Aha öldü lan. Yok ölmedi. Sinirlendi. Ha siktir. Daha çok sinirlendi abim. Abicim yapmasaydın. Abim ya. Güzel abim. Karizmatik abim. Valla. Yani festival gibisin ya. Allah da belanı versin. Festival gibisin abicim. Böyle adeta bir National Geographic Discovery Channel tadında. Gerçekten sıkan mı? Biraz daha sıkayım. Hadi bir daha. Allah belanı versin. Ölüyorum. Ölüyorum. Gelme. Kıçımdan ısırma artık. Bir sal beni lan. Bak gene girdap atacak. Allah belanı versin senin. Dur lan. Bir loot alsaydım. Bir silah alaydım. Gelme. Gelme. Sıçacağım ağzına şimdi senin. Dur silahı yeniledim. Sıçayım senin ağzına da görsen günü ha. Ne oldu lan? Oğlum sen daha mı çok sinirlendin? Ölmüyor ya. Ölmüyor. Aha yaşlı teyze geldi. Teyzem sen neredesin? Ayrıca bu bir yumrukla madem devriliyordu da biz niye bu kadar uğraştık? Teyze Allah belanı versin teyze ya. Öf. Sen biliyor musun bizim götümüzden kan aldılar teyze. Teyze bir al şunu git. Gözünü seveyim bir al şunu git.
Ama dur bir dakika. Sen bota git teyze, ben geliyorum. Şimdi bu şerefsizi bu kadar öldürdüm. Tabii ki de azıcık etinden almayayım mı? Alacağım. Kendine gel. Oğlum ben ne dedim sana? Ben seni fileto yapacağım demedim mi? Hı? Dedim. Seni restoranda var ya bedava dağıtacağım. Şerefsiz. Bakayım buralarda bir şeyler var mı? Başka loot falan. Şunu al bakayım. Al şunu. Heh. Allah kahretsin ya. Allah gani gani belanı versin. Can da kalmadı, bir şey kalmadı. Bota gidiyorum ben. Canlar, ciğerler, hepinize selamlar. Sualtı belgeselimize gündüz vakti devam ediyoruz. Baktık ki gece götümüzden çok kan aldılar. Biz maceraya atlamayalım, gündüz gözüyle şöyle girelim dedik. Yani maceraya hiç hiç gerek yok biliyor musunuz? Sakin sakin şöyle yüzeyden yüzeyden. Abi gene ne oluyor? Bak gündüz girdim. Şimdi bu ne? Bu ne? Abi sen beni görmüyorsundur bile ya. Ya o kadar küçüğüm ki seninle kıyaslandığımda. Ne istiyorsun benden? Ne istiyorsun? Çok da büyüksün abi. Ebatlara bak, senin bir derdin var. Ben anladım seni. Bir sıkıntın var senin. Benden bir şey istiyorsun da ne istediğini çözemedim. Tamam soralım Eli'ye gelelim. Bu abi bizden ne istiyormuş? Vay anasını. Abim çok büyüksün. Gerçekten büyüksün bu arada. Bak abartısız yani. Helal olsun. O zaman biz devam edelim. Tövbe estağfurullah ya. Su altında sıradan bir gün. Normalde hep başımıza gelir. Aha balina sesi. Lan. Dur ben silahımı alayım şuradan. Ne olur ne olmaz. Neden balina sesi geliyor yukarıdan? Hacı bu arada az önceki büyük balina bizden yavrusunu bulmamızı istiyormuş. Galiba bu ses ona ait. De ben orayı nasıl açacağım şimdi? Ya bana hep böyle abuk subuk işler. Ben sıradan bir dalgıçım ya. Restoranım var, restoran işletiyorum. Yani balina yavrusu kurtarmak benim neyime? Benim etim ne, budum ne ya? Şimdi biz nasıl açacağız burayı? İttir bakayım oğlum. İttir. Yaparsın Dave. Yaparsın. İttir ittir ittir. Başaracaksın. Bak ha bir şeyler oluyor. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Ah işte budur ya. Aç şimdi orayı. Gir bakayım. Sonuçta anası bize bir şey yapmadı. Yavrusu da yapmaz bence. Hadi bebek balinayı bulalım. Gir gir tamam. Oğlum nerelere girdik çıktık, az önce ağzımıza sıçtılar. Ben artık korkmuyorum. Gir. Yeni bölgeye de gir. Nereye diyorsan gireceğiz artık. Evet. Bebek balinanın mağarası.
Şimdi bu bebek balina buraya nasıl girdi? Neredesin? Bebiş. Aha. Lan çok da tatlı lan. Ya minnoşum sen niye buradasın? Anan arıyor seni yana yakıla. Bütün okyanusun ağzına sıçtı anan. Oğlum da oğlum, kızım da kızım. Artık cinsiyetini onu da bilmiyorum. Sevelim seni. Sen şimdi bize de güvenmiyorsun tabii değil mi? Ben seni azıcık okşayayım mı? Yetti mi? Biraz daha mı seviyoruz? Yok, hala mutsuz. Kıyamam minnoşuma. Gel kız, anana götüreceğim seni. Gel. Uzaklaşma ya. Sakin ol. Ben dostum. Bak Allah belamı versin ki dostum. Ama dışarıda neler var var ya, inanamazsın yani. O kalpler de attı bize. Mutlu muyuz şu an? Biraz daha seviyor muyuz? Ha, biraz daha sevelim. Sevelim. Benim için sıkıntı yok oğlum. Annen deliriyor dışarıda. Yani. Ha, mutlusun. Bir güven oluştu sanki aramızda. Ne diyorsun? İyi miyiz? Azıcık daha seveyim. Oğlum sen benimle kal lan. Boş ver ananı. <laughs> Gel biz seninle kanka olalım. Ben senin sırtına bineyim falan. Ne diyorsun? Mutlusun ama annen ağzımıza sıçar. Biliyor musun? Bak bir daha düşündüm. Annen çok büyük oğlum. Anan çok büyük, ağzımıza sıçar. Ben seni en iyisi alayım, anana götüreyim. Hadi gel. Şimdi bebişte çıktık. Baby Tom, takip ediyorsun beni. Yüzeye çıkacağız. Yani anneni orada görmüştüm. Gene herhalde oralardadır diye umut ediyorum. Bakalım. Sen benden çok ayrılma. En iyisi yukarı çıkalım bence de. Hadi bak gidiyoruz. Gidiyoruz minnoşum. Ben şuradan bir silah alacağım ama. Ne olur ne olmaz. Yukarıda neyle karşılaşacağımızı bilemeyebiliriz. Sniper geldi. Alan mı seni? Yok, almayam. Sniper'ı geliştirip öyle alacağım. Ya ama şimdi Barrakudacığım, bir de iki tanesiniz. Yani beni mi bekliyordunuz yukarıda? Şimdi benim bu bebeşi korumam lazım da beni kim koruyacak? Allah belanı versin. Allah belanızı versin. Bebiş sen saklan. Ben bunlara sıkıyorum. Oğlum beni mecbur bıraktınız. Evet. Siz kalın öyle orada. Bebiş gel bakayım. Ama dur bekle. Bunlar benim ağzıma sıçtı. Oksijen almam lazım. Oğlum seni alana götüreceğiz diye neler çekiyorum ya. Zaten götümde öküz bağırıyor benim. Bir dünya sıkıntım var. Yani. Ayrılma annenin yanından. Ayrılmasan bunlar olmayacak. Bak küçüksün daha, yavrusun sen. Neyine güvenip gidiyorsun öyle mağaralara falan. Al işte. Yukarıda da kırmızı balık ordusu. Oh çok güzel. Ben bunların bir tanesine tahammül edemiyorum. Abi benim içimden geçeceksiniz biliyorum. Şöyle nasıl yapalım? Ben vurayım size. Geber lan. Gel. Sen de gel. Başka? Hepiniz ölün. Ha? Siz de gelin. Sürü haline dolaşıyorlar bir de. Oğlum siz daha önce sürü haline dolaşmıyordunuz. Şimdi neden?
Tamam, sizi de temizledik. Bebiş gel bakayım. Neredesin? Güzel, iyi, en azından saklanman gerektiğini biliyorsun. Aferin sana. Annen öğretmiş bir şeyler. Şimdi hakkını vermek lazım. Burası taş mı? Dur şuradan dolanacağız. Saçmalatma ama artık. Bir köpek balığı eksikti. Bebişim sen şöyle bir çekil kenara. Ben şunu halledip geliyorum. Gelme ama. Bir de senin derdinle uğraşmayayım. Abim, abim. Ya emanetimiz var biliyor musun bebek? Bir bıraksan da biz bir gitsek. Ne diyorsun? Bak hayırlı bir iş ya. Anayla evladı birleştireceğim. Geber, Allah belanı versin. Tamam. Ama dur, madem o kadar öldürdüm senin etini almayayım mı ben şimdi? Bebiş bekleyeceksin orada 2 dakika. Sonuçta annene götürüyorum seni, götürmeyecek değilim. Ama biz de bir şeyler alalım yani. Tamam gel şimdi peşimden. Gel bakayım. Zaten yüzeye bir şey kalmadı. Geldik neredeyse annenin olduğu yere. Aferin benim minnoşuma. Bak nasıl da ayrılmıyor dibimden. Yerim kız seni. Gel peşimden. Sakin sakin. Biraz uzaktan gel ama. Yukarıda gene kesin bir bokluk var. Bu bu kadar kolay olamaz yani. Şimdi ananın gelmesi lazım. Anan geliyor galiba. Tamam ya, teşekkür edersin sonra. Üzülme. Burada bekleyelim, anan gelir. Anan gelmedi, bunlar geldi. Allah'ım ya Rabbim, ne bitmeyen çilemiz varmış. Geç kız arkama. Hacı bak sen şimdi saklanıyorsun, ben bunları uzağa çekiyorum, tamam mı? Dördüyle birden mücadele edemem derken anan geldi zaten. Ya patronum, kraliçem ya. Hacı biz seninle arkadaş olalım. Bak çocuğunu getirdim sana. Ben bazen zor zamanlar yaşıyorum suyun altında, biliyor musun? İşte öyle sıkıntılı anlarda gelip şunları dağıttığın gibi dağıtırsan ortalığı çok iyi olur, biliyor musun ya? Kral çok havalısın. Hadi geçmiş olsun. Bu kadar mıydı? Bir tek su püskürterek mi teşekkür ettin? Oğlum götümü çok sağlam tehlikeye attım lan ben senin için. Oldu peki o zaman. Yani sonuçta iyilik yap denize at demişler. Biz de biraz öyle yaptık. Gece oldu, bota çıktık da. Vay anasını. Hacı tamam, bu kadar uzun uzun teşekküre gerek yok. Lafı olmaz ya. Siz mutlu olun yeter lan. Hey maşallah. Çalımından geçilmiyor. Ha, ödül verdi. Teşekkür ediyoruz. Mersi efendim, mersi. Evet, o zaman bu bölümü de burada bitiriyoruz efendim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim çanını açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.